Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü. Kör oldum. Yıkadılar, aldılar, götürdüler. Babamdan ummazdım bunu. Kör oldum. Siz hiç hamama gittiniz mi? Ben gittim. Lambanın biri söndü. Gözümün biri söndü. Kör oldu tepede bir gökyüzü vardı yuvarlak. Şöyle mesela maviydi. Kör oldu. Taşlara gelince hamam taşlarına. Taşlar pırıl pırıldı. Ayna gibiydi. Taşlarda yüzümün yarısını gördüm. Bir şey gibiydi. Bir şey gibi kötü. Yüzünden ummazdım mı? Siz hiç sabunlu gene ağladınız mı?